Estaizu billah, bismillah. Şehidallahu ennehu la ilahe illa huve vel melâike vel melâiketu ve ulul ilmi kâimen bil kıst. La ilahe illa huvel azizül hakim. Ne kadar? Ne kadar kolay ya. İki satır yani, 1,5 satır ya. Bu zaten her namazdan sonra okuyoruz bunu. Meşhur. Her namazdan sonra okuduğumuz virt bu bizim. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın birliğine dair en büyük şahitlik hangisi? Bu ayet. Kur'an-ı Kerim'de ki bütün kitap, 104 kitapta Kur'an'dan üstün olan yok zaten. Bütün vahiyler Allah'ın indirdiği kitaplarda demektir. En büyük şahitlik hangisi? Allah'ın birliğine. Şehit Allah. Bu mübarek ayet-i kerime efendim burada da yazmamışız. Ha yazmışız. Ali İmran suresinin kaçıncı ayeti oluyor bu? 18. Tabi o namazdan sonrakilerde dualarım kitabında var. Onun bir duası var esas. Bir sene hizmet etti Evliyaullah'tan birisi Ahmet Hazretleri'nin kapısında. Bir sene. Bunun faziletini sordu. Dedi ki bir sene hizmet et söylerim. Siz burada bedava söylüyorum size her şeyi. Bir sene onu hizmet ettirdi. Bir sene sonra dedi ki doldu efendim dedi. Rivayeti söyledi. Bunun peşine ve neşedü ma şehidallahu bi ve estevdi'ullah hadi şehadete ve yeli vediatun indallah. Bu duasıdır. Peşine ne geliyor? İnnet dine indallah İslam. Zaten peşindeki ayet odur. Orada bitiyor. O dua, dualarım kitabında da var. O Allah'ın bu şahitliğine ben de şahitlik ederim. Bu şahitliği de Allah'ın yanında emanet ederim. Bu benim Allah Rabbim katında emanetimdir. Bu adamın imanlı ölmesi kesindir. Zaten bu ayet-i kerime yine Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretlerinden gelen nakillere göre güneş doğmadan 4 kere bu duayla, güneş batmadan da 4 kere okunuyor. Niçin? 4 şahit yerine geçsin. Bu adamın da imanlı öleceği kesindir. Bu usta çok daha rivayetler yani yazmışım, kaynaklarını da vermişim. Ama bu ayet-i kerimeyi bence ezberleyin. Ben bu ayet-i kerimeyi o kadar okurum ki yani Fatiha, Ayet-el Kürsi, Şehidallah, Kulillahümme. Zaten bunlar dünyaya inmek istemediler. Dediler ya Rabbi günahkar kullarına mı bizi indireceksin? Arşa tutundular, inmiyorlar. Tabii var hadiste. Ravisi de kim? Ebu Ayyub el-Ensari. Radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir hadistir bu. Meşhur. Arşa tutundular, biz günahkar millete inmeyiz. Mevla da buyurdu ki, o zaman size özel bir muamele yapsam nasıl olur? Peki kim sizi okursa onu cennete koyacağım. Kim sizi okursa ne isterse vereceğim. Kim sizi okursa ne sığınırsa kabul edeceğim. Neler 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 saydı işte. O zaman yani bu kadar müjde bize bağlanınca bizi okurlar. Okuyan çok olur diye inmeyi kabul ettiler. Çok önemli bir mesele o da, yani uzun bir rivayet.